E, Titanik biliyorsunuz Newfoundland açıklarında Titanik gemisi battı. İşte bilmem kaç bin yolcusuyla falan filan. Şimdi dünyanın en zengin, en zenginleri buluştu. Hiç zengin bunlar. Titan isimli bir e, denizaltıya bindiler ve Titanic'i görüntülemek için, görmek için üç bin sekiz yüz metre denizin altına indiler. Tam kaç gün oldu? Ee, Titan denizaltısı. Pazar gününden itibaren haber alınamıyor. otuz saat oksiz-, oksijen, e, Teo onların resimlerini versene, multi zenginlerin.
Evet, ekranda şu an.
Ha, evet.
Ekranda.
<clears throat> Ekranda TikTokçular göremiyor yine. Şimdi e, dört saat boyunca e, bu arkadaşlar, yani otuz saatlik bunların oksijeni, yiyecek içecekleri vardı. Ve bugün saat on ikide bu sona erdi. Yani denizaltıda her şey bitti, kesildi. altı gündür, altı gün için girmişlerdi. E, yanılmıyorsam altı gündü ama yok, altı gün değil. Daha kısa bir zaman. Şimdi hatırımda yok. Ama irtibat da kesildi. Sadece şu oldu. Denizaltının, Titan denizaltısı, denizaltısının içinde periyodik vuruntu sesleri gelmeye başladı. Okyanusun üç bin sekiz yüz derininde vuruntular gelmeye başladı. Her saat başı ve her saat, her yarım saatte bir kuvvetli beş altı defa e, teknenin demir aksamına vuruntu sesleri geldi. Bu denizcilikte bir terimmiş aslında. Biz yaşıyoruz. Bizi kurtarın anlamına geliyormuş. Şimdi Amerika'nın ve Avrupa'nın en çok konuştuğu konu bugünlerde bu. Şu ana kadar hiçbir irtibat kurulamadı. Multi milyarderler var. Kimler var? Size söyleyeyim. <clears throat> yetmiş yedi yaşındaki kaşif Paul Henry var. Hamish Harding var. Milyarder pilot. <clears throat> Aynı zamanda Pakistan asıllı İngiliz iş insanı Şahzada Davud var. Oğlu Süleyman Davud var. Milyarder iş insanları bunlar arkadaşlar. Bir de şirketin kaptan C E O'su var. Stockton Rush. Aynı zam- zamanda e, denizaltıyı kullanan kişi. Dünya ayağa kalkmış durumda. Herkes bu denizaltıyı arıyor. Herkes bütün e, mesaisini bu denizaltı için harcıyor. Hani geçen göçmenlerden <clears throat> yüz seksen altı kişi ölmüştü de Avrupa hiç ses bile çıkarmış, çıkarmamıştı. Onu da ayrı bir videoda göndermiştim size. İzlediğiniz sağ olun, var olun. Bu da onun gibi ama bütün dünya ayakta. Orada helikopterler, arama uçakları, herkes orada. <clears throat> Herkes bu milyarderleri arıyor. Ama saat on iki itibariyle tüm umutlar kesilmiş mi diyorum ama bir detay var. Ne biliyor musunuz o detay? <clears throat> Denizaltıyı öyle bir yapmışlar ki Denizaltının yanında çözelti varmış. Yani ağırlık yapsın diye konulan e, ağırlıklar, yani o e, elementler çözeltiymiş. O e, otuz saatin e, sonrasında o çözeltiler e, çözülüyor. Kaç metre denizin altında olursa olsun e, otomatik olarak denizaltı çalışmasa bile su yüzüne vuruyormuş.
Şamandıra gibi.
Evet, evet, şamandıra görevi görüyormuş, değil mi Teo?
Evet.
Şimdi bundan umutla o daireyi çember altına almış. Şimdi Teo gösteriyor o haritayı. O daire üzerinde bir arama yapıyorlar. Dediğim gibi B B C'de her yerde, Reuters'ta bu haberlere rastlamanız mümkün. Amerika bu haberle çalkalanıyor. Kanada bu haberle çalkalanıyor. Ka-, e, Avrupa bu haberi konuşuyor. Ben sizin de bilginiz olmasını istedim. Bakalım milyarderler bulunabilecek mi? Onu da bize zaman gösteriyor.